Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan 30 yıllık berber Ali Kurt, çocukluk yaşlarında öğrendiği mesleğini yıllardır sürdürmeye devam ediyor. Yılların berberi Kurt, birçok meslek grubunda olduğu gibi berberlikte de başta gelen sorunlardan olan çırak ve yetişmiş eleman bulma sorununa çözümü kendi buldu. Kurt, evlatları 14 yaşındaki Yusuf ve 11 yaşındaki Muhammed Enes'e mesleğini öğreterek kalifiye eleman yetiştirme kararı aldı. Kendini geliştiren çocuklar meslekteki el becerileriyle yılların berberlerine taş çıkarırken yaşıtlarına da örnek olacak davranışta bulunuyorlar. 30 yıldır berberlik yaptığını dile getiren baba Ali Kurt, evlatlarına berberlik mesleğini en iyi şekilde öğreteceğini dile getirerek şunları söyledi.
Bu mesleği daha devamlı hale getirmek için, yani daha faydalı, verim sağlamak için hem bir sanatkar hem iyi bir usta, iyi bir yere gelmesi için mutlaka bu işi öğrenmesi gerekiyor ikisinin de. Öğreteceğim yani elimden geldiğince mesleği ikisine de. Bu mesleği ikisinin de hevesli olduğunu gördüğüm için ben de babaları olarak hem Muhammed Enes'i hem Yusuf'u bu mesleği inşallah öğreteceğim. Ve faydalı olacaklardır inşallah ileriki zamanlarda. Gerçekten de bu mesleği iyice bir şekilde icraat edeceklerine de eminim. Deprem günü ev ağır hasar aldı. Ondan kurtulduk çok şükür. Tabii sonradan yıkıldı.
Bu mesleği 10 yaşından beri devam ettiriyorum. Babam öğretti bu işi bana. Devam ettireceğim de. Yaz aylarında burada çalışıyorum. Boş vakitlerimde geliyorum. Bazen tıraş yapıyorum. Bazen babama yardım ediyorum. Hiç çekinme yok. İyi karşılıyorlar. Yani tebrik ediyorlar.
Güzel yani, seviyorum bu mesleği. İleride devam ettirmeyi de çok istiyorum. Yani dükkanı temizliyoruz abimle birlikte. Şey yapıyoruz. Babam da zaten ileride bize dükkanı şey yapmayı yani vermeyi düşünüyor. Aktarırım tabii ki çünkü mesleği seviyorum ve de güzel yani, babamı da seviyorum. Çok iyi ki yapmış böyle. İşimi severek yapıyorum. Yani.